Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle 1000 abone olduğumuz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu 1000 abone olmamız sizin sayenizde. 1000 aboneyi güzelce kutlayamayacağım, kusura bakmayın çünkü şehitlerimiz var. Bu videoyu ben çektiğim tarihi söyleyeyim ben size. 17 Ocak'ta çekiyorum. Normal çekecektim de çekemedim. 1000 abone olduğumuz için çok mutluyum. Yakında benim yüzümü gördüğüm videolar gelecek. Ben demiştim size 1000 abone benim kendi yüzümü göstereceğim. 800 abone olduğundan size şeyimi gösterdim. Sesimi gösterdim. Ama şimdi 1000 abone olduk. 1000 abone olduğumuz için de yüzümü gösteriyorum. Yani 1000 abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bunlar sizin sayenizde. Buraya kadar bana yardım eden ve beni sık sık takip eden takipçilerime, beni izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ama boğazım gitti. Çok teşekkür ediyorum. Ne diyecektim lan ben? <laughs> Ne diyecektim lan, unuttum. Ne diyeceğimi unuttum. O yüzden başka bir konuya geçeceğim. Kusura bakmayın. Aklıma gelirse söyleyeceğim. Yani 1000 abone olduğumuz için belki oyun videoları çekebilirim. Bir tane çektim ama çok izlenmedi. Yani shorts videolarımı izliyorsunuz ben hani shorts videolarımı izleyen takipçilerim gidin uzun videolarımı da izleyin. Uzun video çekeceğim yakında. Bu uzun videolarda yüzümü göstermemi istiyorsanız bana belirtin. Yoruma şey yazın, yüzümü gösterme, yüzünü göster ya da uzun video çekme, shorts'la devam et ya da yayın aç. Yayın çok açamayabilirim o yüzden söyleyeyim. Ama açabilirim yayında. Yani ya da böyle vlog tarzı ya da ev vlogu, evimde neler var, odam, oda vlogu. Yani öyle videolar da çekebilirim. Aklımda öyle planlar var. Ya da böyle sokakta bir günümü geç, bir gün benim bir günüm ilgili bir video çekebilirim. Yani böyle videolar yoruma yazın. Tekrar diyorum, 1000 abone olduğumuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bay bay.